Ben çok teşekkür ederim. Yaptığın ışık çok güzeldi. Yani kendimi çok özel hissettim.
Rica ederim. Benim...
Bu gece... <laughs> Hay Allah. Önce sen söyle.
Yo yo. Sen söyle.
Benim için unutulmaz bir gece oldu.
Benim için de.
Nerede kaldı bu oğlan?
Gelir anneciğim, merak etme.
Bir daha aradın mı abini?
Aradım ama duymadı.
Kim bilir nerede şimdi? Yok yok, kesin serseri olacak bu oğlan.
Of anne. Sen de amma evhamlısın ha. Abim serseri olsaydı şimdiye kadar çoktan olurdu. Hem eve gelip ne yapacak? Abimi bunaltıyorsun. Geç gelir tabii.
Sus sen! Senin dilin fazla uzadı. Bana laf yetiştireceğine dersini çalış. Ben ona eve geç gelmenin hesabını sorarım. Otel mi burası?
O gelinliğin içinde bir prenses gibi görünüyordun.
Çok teşekkür ederim.
İşin bitmedi mi senin? Defol git artık.
Ya saçmalama Taylan.
Gitmezsem ne olur?
Birazdan anlarsın.
Ya bırakın beni.
Söyle de bıraksınlar onu.
Durun.
Neden?
Durun, ne yapıyorsunuz? Bırakın çocuğu. Size söylüyorum.
Artık bu farenin deliğine dönme vakti geldi. Hemen dışarı atın.
Size maaşlarınızı ben veriyorum.
Bırak.
Ve bu çocuğu derhal bırakmanızı emrediyorum.
Sizin maaşınızı da biz veriyoruz Ali Bey. Bu serseriyi bırakmayacaksınız. Gidip onu kendi çöplüğüne atın hemen.
Çabuk dediğimi yapın. Artık Ege'yi her gün buralarda görmeye alışsanız iyi olur. Çünkü onu işe aldım.
Bunu yapmana izin vermem.
Sizden izin isteyen mi oldu? Şirketimle ilgili kararlarıma karışamazsınız.
Boşuna tartışmayın. İşi bırakıyorum.
Gözlerimden yüzünü çıkar da al. Aşk yalansa her mevsim sonbahar. Yaşanacak daha bir ömür var. Yıkılacak kalın bir duvar.
Demek telefonda ondan öyle gizemli konuşuyordun. Ne işin vardı oğlum senin orada?
Bir kere söz verdik işte. Bir daha gitmeyeceğim zaten.
Gitmemen lazım. Abimin katili yaşıyor orada.
Sen şimdi defilede çalıştın yani, öyle mi?
Hı hı.
Yani mankenler falan. Ortam nasıl oluyor onu anlatsana.
Ben de merak ettim. Yani televizyondaki gibi bir şey mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim, yerinde olmak isterdim.
Boş versene. Oradakilerin bana bakışını görsen... <clears throat> yerimde olmak istemezdim. Beni hırsız zannediyorlar.
Takma kafana BG. İt ürür kervan yürür.
İnanmıyordum. İftira diyordum. Ama kolye gerçekten çalınmış. Kadın neredeyse ağlayacaktı.
Anlamadım ki ben bu işi. Biz çalmadığımıza göre